Kısmet açma büyüsü. İçinde kötülük olmadığı bilinen kısmet açma büyüsü nedir? Nasıl yapılır ve nasıl bozulur? İlk olarak kısmet açma büyüsü nedir? İş veya özel hayatlarında bazı noktaları yolunda gitmeyen kişiler medyumların kapılarını çalmaktadırlar. Birçok kişinin yaptırdığı kısmet açma büyüleri her zaman merak konusu olmaktadır. Yapılan bazı işlemler sonucu ortaya çıkan pozitif enerjiler ile birlikte kişiyi manevi açıdan daha mutlu etmektedir. Çok eski zamanlar yapılan bu işlemler medyumların en başarılı olduğu konulardan biri olarak bilinir. Genelde muska şeklinde yapılan bu işlem çok özel dualar okunarak yapılmalıdır. Medyumlar kısmet açma büyüleri yaptıran kişilerin sabırlı olmalarını ister. Çünkü bu durum biraz uzun sürebilmektedir. Tabii ki her zaman bu konuda sabırlı olmak ve aynı zamanda inancımızı hiç kaybetmememiz oldukça önemlidir. Çok uzun yıllar yapılan bu işlemler gayet güçlü ve etkilidir. Kısmet açma büyüsü yapacak kişi eğer ki güvenilir bir medyum ya da hoca bulduysa bu işlemi hiç beklemeden yaptırmalıdır. Diğer adı kilit büyüsü olan bu büyüde kendinizi oldukça güvende hissedeceksiniz. Kısmet açma büyüsünün tam olarak etkisini göstermesi için 7 ila 10 gün arasında bir süreye ihtiyaç vardır. Kısmet açma büyüleri genelde kişilerin hayatlarında yaşadıkları ufak sorunları çözmek amacıyla kullanılır. Kişinin sorunları her ne kadar bizim için ufak olsa da kişinin hayatında büyük önem taşır. Belki hayalinizdeki eve veya evliliğe sahip olmak istersiniz ya da yaşadığınız ilişkiyi düzenlemek için de bu büyü yapılabilir. Kişiler hangi niyet ile bu büyüyü yapmışsa etkisini hızla göstermektedir. Yine de sabırlı olmalısınız. Kişiler kendilerini kısmet açma büyüsü gibi bir büyünün etkisinde gibi hissediyorlarsa hemen medyuma başvurmalıdırlar. Bu büyü güvenilir bir medyum ile yapılırsa gayet etkili olacaktır. Bu süreç içerisinde medyumunuz ile iletişim halinde olmanız sizin yararınıza olacaktır. Kısmet açma büyüleri bazı kişilere etki etmez. Bu kişiler genelde Kur'an hafızları, engelli kişiler ve din adamları gibi kişilere ne kadar kuvvetli olursa olsun etki etmez. Bu büyüyü yapmak için belli başlı malzemeler ve dualar ile birlikte yapılan bir büyüdür. Peki kısmet açma büyüsü nasıl yapılır? Yapılırken nelere dikkat edilmelidir? Kısmet açma büyüsünün yapılması için bazı özel durumlara dikkat edilmelidir. Eski kısmet açma büyüsü şu şekilde yapılmaktadır. Antika yani yeteri kadar eski bir kilit bulunmalıdır. Bu kilidin daha önce herhangi bir büyü işleminde kullanılmadığından emin olunuz. Bir kaba su koyulur ve bazı cümleler tekrarlanır. Ardından bu kabın içine kilit koyulur. Tam olarak 3 gün boyunca o kaptaki kilit bekletilmelidir. 3 günün sonunda kilit suyun içinden çıkarılır.
Kilit bir çuvalın içine koyulur ve ağzı iyice kapatılır. Bu çuvalın kendi yatağınızın altında 3 gün saklanmalıdır. Son olarak büyü yapmak istediğiniz kişinin evinin yakınında görünmeyecek şekilde saklayın. Bu kilidi kesinlikle görünmediğinden emin olunuz. Ardından sabırla büyünün etki etmesini bekleyin. Peki kısmet açma büyüsü nasıl bozulur? Kısmet açma büyüsünü bozarken öncelikle işinde mutlaka iyi olan bir medyum ile çalışılmalıdır. Herkese yapılan büyü kişiye özel yapıldığı için her türlü medyum bu işlemi yapamayabilir. Büyünün elemanları nasıl yapıldığı her zaman farklılık göstermektedir. Medyumunuza inanmanız çok önemlidir. İnancınızı asla kaybetmemelisiniz. Bu büyünün etkisinde olan kişinin bazı özellikleri şunlardır. O kişiye sürekli pozitif olma, daha önce onunla herhangi bir ilgi göstermese bile sonrasında sürekli peşinde olmak, onu sürekli iyi hissettirmek gibi özellikler taşır. Büyü etkisini gösterdikten sonra kolaylıkla bozulabilir.